Satın alınan gıdaların uygun koşullarda saklanması, sağlıklı tüketim için önemli. Peki, buzdolabında muhafaza edilmemesi gerekenler hangileri? Yiyecekleri satın aldıktan sonra en önemli aşama başlıyor. Onları doğru bir şekilde saklamak. Bunun için sık sık buzdolabından faydalanırız. Korumaya çalışırken bazen de yiyeceklere zarar verebiliyoruz. Ancak, her yiyecek buzdolabında saklamak için uygun olmuyor. Çünkü bazı gıdalar, buzdolabında daha hızlı çürüyebiliyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Bazılarını hiç koymaya gerek yok, bazılarını ise asla koymamak gerekiyor. İşte, buzdolabına koymamanız gereken besinler. Soğan. Soğan kesinlikle buzdolabına konulmaması gereken besinler arasında yer alır. Soğanları buzdolabına koyduğunuz zaman, yumuşak ve küflü hale gelir. Soğanları kuru ve serin yerde saklamalısınız. Buzdolabında kapalı bir kapta soğanı saklamanız için, soğanın kabuklarını soymanız yeterli. Muz. En sevilen meyvelerden biri olan muzu buzdolabında saklamak hiç doğru değil. Çünkü buzdolabında muzu saklamak, olgunlaşma sürecini geciktirir. Muzun içerisindeki besin maddelerinin değerini kaybetmemesi için, serin bir yerde olması daha iyi olacaktır. Domates. Domates buzdolabında tadını kaybeder. Domatesin tadını veren olgunlaşmasıdır. Soğuk hava nedeniyle domatesin olgunlaşması durur. Zamanla dokusu bozulmaya başlar. Domatesi sepette saklamak en sağlıklı yol olacaktır. Patates. Patatesler serin, kuru ve karanlık ortamda saklanmalıdır. Buzdolabında patateslerin tadı değişir ve yumuşar. Ayrıca, soğuk ortamda nişasta şekere daha kolay dönüşecektir. Bunun için patatesleri buzdolabından uzak tutun. Bal. Bal buzdolabında kristalize bir hale gelir ve koyulaşır. Bunun için yapmanız gereken tek şey, oda sıcaklığında ve ağzını sıkı bir şekilde muhafaza etmek olacaktır. Kahve. Kahve için en uygun doğru yer, kuru ve serin ortamda ağzı kapalı bir şekilde saklamaktır. Buzdolabında kahve saklamak, hem tadını, hem de kokusunu kaybeder. Sarımsak. Buzdolabında sarımsak saklamak, küflenmesine ve yapısının bozulmasına neden olacaktır. Sarımsakları mutlaka serin ve kuru bir alanda saklamayı unutmayın. Ekmek. En çok tüketilen besinlerden biri olan ekmeği, kesinlikle buzdolabına koymayın. Çünkü, buzdolabında küflenmesi hızlanır ve ekmek daha kolay bir şekilde bozulur. Ekmekler için en uygun yer, serin ve kuru ortamlardır. Çikolata. Çikolatayı serin ve kuru bir yerde saklayın. Buzdolabında çikolatanın tadı bozulabilir.
Ananas. Tropikal meyve olan ananası, buzdolabında saklamayın. Çünkü olgunlaşmasını önler ve böylece tadını kaybetmesine neden olur. Yararlı olan enzim ve besin değerlerini de kaybeder. Sıvı yağ. Buzdolabına asla koyulmaması gereken ürünlerden biri de sıvı yağdır. Buzdolabına koyulan sıvı yağ, kalınlaşır ve içeriğindeki besin değerini yavaş yavaş kaybeder. Zeytinyağı. Zeytinyağını dolapta saklayınca donduğu ve tereyağı gibi olduğunu, Akdeniz'e ve Ege'ye kıyısı olan her ülke gibi biz de çok iyi biliyoruz. Aynı zamanda, zeytinyağı ışık görünce asidit olduğu için, şeffaf şişelerde saklamamak gerekiyor. Kavun. Yaz aylarında serinlemek için yenen kavunu kesmeden önce buzdolabına koyarsanız, kavun antioksidan değerini kaybedecektir. Bu nedenle, kavunun kesildikten sonra ağzı kapalı bir kapta buzdolabında saklanması gerekir. Balkabağı. Havalandırılması gereken balkabağı, kuru ve serin yerde saklanmalıdır. Buzdolabındaki balkabağı, besin değerini kaybediyor. Acı sos. Özellikle evde yapılan acılı sosların, serin bir yerde saklanması gerekir. Pil. Pilleri buzdolabında saklamak, pillerin performansını olumsuz etkiler. Bu nedenle, piller serin ve kuru bir yerde saklanmalıdır. Patlıcan. Patlıcan soğuğa karşı oldukça hassastır. Buzdolabında saklanan patlıcan yumuşar. Bu yüzden onları oda sıcaklığında tutmak daha doğrudur. Avokado. Henüz olgunlaşmamış, yani yumuşamamış avokadoları dolaba koymamak gerekiyor. Olgunlaşmasını hızlandırmak için, gazete kağıdına sarıp bekletme yöntemini deneyebilirsin. Olgunlaştıktan sonra bir süre saklamayı düşünüyorsanız, daha fazla yumuşamasını önlemek için dolaba koyabilirsiniz. Fıstık ezmesi. Fıstık ezmesini dolaba koymak, hem katılaşmasına neden oluyor, hem de aromasının azalmasına. Soğuk nedeniyle aroması azalınca, kokuya bağlı tat duyusu da işlevini tam olarak yerine getiremiyor ve tadı da azalmış oluyor. Fıstık ezmelerinde yeterince koruyucu madde bulunduğu için, dolaba koymaya zaten hiç gerek yok. Turşu. Turşuyu buzdolabında saklamak, alışkın olduğumuz bir şeydir. Aslında sadece yer işgal ediyor. Turşunun varlık sebebi, zaten sebzeleri mevsimi dışında saklayabilmek. Dolayısıyla dolaba koymanın, uzun ömürlü olması açısından hiçbir ekstra faydası yok. İyi kurulmuş bir turşu, gölgede kaldığı müddetçe neredeyse 2 ila 3 yıla kadar yenebilir. Salata. Ertesi güne ya da akşama saklamak için, salataları dolaba koymaya hiç gerek yok. Hatta zeytinyağı ve sirke bazlı salatalarda, buzdolabı kötü koku etkisi yapabiliyor. Mayonez ve yoğurt bazlı salataların dokusunu korumak için, dolaba koymak tercih edilebilir. Narenciye meyveleri. Limon ve portakal gibi sitrik asit barındıran sulu meyveleri, buzdolabına koymak doğal yapısının bozulmasına ve faydasının azalmasına neden olabiliyor. Buzdolabı doğal olgunlaşma sürecini durdurduğu için, zamanla bu meyveler aromalarını ve dokularını kaybedebiliyor. Aynı zamanda, üzerlerinde oluşan yeşil lekelerin sebebi de buzdolabıdır.
Salatalık. Dolaptan çıkardığımız salatalıkların pörsümesinin sebebi de yine soğuk hava. Salatalık oda sıcaklığını seven bir bitki, dolayısıyla dışarıda serin ve kuru bir yerde saklamak yeterli olacaktır. Havuç. Buzdolabına giren havucun kaderi de salatalığınkiyle aynı. Birkaç gün içinde kabuğu bozuluyor, pörsümeye başlıyor. Özellikle nemli alanlarda havuç daha çabuk bozuluyor. Toprağın altında yetişen bir sebze olarak havucun, kesinlikle ışık almayan yerlerde saklanması gerekiyor. Biber. Liste şaşırtmaya devam ediyor, değil mi? Çoğu insan biberleri dolapta saklamak gerektiğine inanır. Ancak, buzdolabı biberlerin renginin solmasına ve daha çabuk pörsümelerine sebep olur. Biberleri serin ve kuru bir yerde saklamak yeterli. Reçel. Reçel de turşu gibi mevsimlik meyveleri uzun süre saklamak üzere keşfedilmiş bir yöntemdir. Dolayısıyla buzdolabında saklamaya gerek yok. Doğal reçeller, dokularını ve tatlarını dışarıda uzun süre koruyabilirler. Marketten alınan reçellerse, bir dolu koruyucu barındırdıkları için, her koşulda tazeliklerini korurlar. Elma. Elmalar normal oda sıcaklığında, bir iki hafta kadar tazeliğini korur. Oda sıcaklığında elmanın içindeki enzimler daha aktif oldukları için, besin değerlerinin de korunduğunu söylemek mümkün. Fakat daha uzun süreler saklamak gerekiyorsa, dolaba koymayı tercih edebilirsiniz. Elmaların durdukları yerde, doğal olarak kendi gazlarını ürettiğini de hatırlatalım. Bu sebeple, yanlarındaki başka meyvelerin de daha hızlı olgunlaşmasına neden olabilirler. Ayrıca, elmanın mide dostu olduğunu da unutmayın. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.